Herkese merhaba dostlarım, bugün yapıyorum bir videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere yaklaşık da 5 aydır çekme, hatta 5 ay 6 aydır yaklaşık çekmediğim bir seriyle arabaları kafa kafaya çarpma serisiyle karşınızda beyler, nasılsınız? Umarım keyiflendirir. Bugün bu aralar böyle sürekli böyle nostalji tadında eski serilerimizi çekiyorum. Bugün dedim ki o zaman bir kafa kafaya yapayım. 6 aya yaklaşmış arkadaşlar. 6 aydır kimse demedi ki bana şu kafa kafaya yap, kafa kafaya vur, kimse demedi dersem yalan olur, birkaç kişi demişti ama ben çekmek istemiyordum. Dedim ki o zaman bugün bir kafa kafaya yapıştırayım dedim. Dostlar nasılsınız? Umarım keyiflendirir. Bu gördüğünüz arabaları 12 tane arabayı, bak burada gördüysem 12 tane arabayı bu yoldan hıp hızlı şekilde gidecekler. Fakat ne olacak? Bu yolda giderken karşılarında bir adet şey geliyor. Araba geliyor. Kim o? Muharrem'in man kamyonu görüyoruz değil mi? Man kamyonla kafa kafaya vuracaklar. Bakalım ne olacak? Burada en çok merak ettiğim Kamaz açıkçası. Kamaz'ı biliyorsunuz aga. Yenilendi, tazelendi, çıtır oldu. Geçen gün bir videoda zaten paylaşmıştım. 3-4 gün oldu falan. Yani 3-4 gün falan oldu, bir videoda göstermiştim. Bakalım sağlamlığı nasılmış, onu da göreceğiz dostlar. Bu arada hemen video başlamadan şunu da söyleyeyim. Bu kanalda yaptığımız bütün testler, bütün videolar tamamen mizah amaçlı olduğunu unutmamak lazım. Tamamen hayal üründür. Gerçekle bir bağlantısı yoktur. Mesela ben burada Honda Accord'a gidip buraya kafa kafaya man kamyonu vurduğumda arabayı dandik dersem bu oyunun yapımından mod dandiklidir. Gerçekle bir bağlantısı yoktur. Aras kardeşimin Honda Accord'uyla gidiyoruz kardeşim. Hadi bakalım. Neler olacak neler. Oy severim kerate köfte. Aha geliyor man kamyon. Man kamyon neye oradan geliyorsun aslanım benim şöyle. Vur bakayım anam, ne zamandır yapınca bir garip set. Uf. Hı. Özlemişiz be. Vallahi özlemişiz ya. Vallahi helal olsun ya. Vay arkadaş çok güzel oldu ya. Ana tamam lan tamam, nereye gidiyorsun? Dur. Aslanım bir dakika. Bir dakika. Muharrem dur kuzum. Muharrem dur kuzum. Muharrem. Yapma kuzum. Muharrem. Muharrem bir dur. Arabaya bakmam lazım. Muharrem arabayı nerede getirdin Muharrem? Muharrem araba ne oldu Muharrem? Muharrem neden olduğun yerde ses çıkartıyorsun Muharrem? Tekeri patlatırım Muharrem. Patlak teker Muharrem. <laughs> Evet dostlar, araba bu hale oldu. Bence güzel oldu, yakıştı. Ama oy bir dakika, çok hızlı vurdum lan, çok hızlı çektik lan. Biraz hızlı çektik ondan bir tık sanki şey olmuş olabilir ya. Ufak bir dayak yemiş gibi olmuş olabilir. Olur öyle şeyler ya. Yakıştı. Güzel. Geç. Bir sonraki aracımız Elantra. Zafer kardeşimin arabası. Bu aralar sürekli geliyor. Kardeşler ekibi diye bir tane hesaptan geliyor ama adı Zafer. Zafer'cim arabanın camları öldü. Geçmiş olsun, alırım. Bir tane camı öldü açıkçası ama olsun, ben bütün camları ölmüş gibi hissediyorum. Çünkü gösterge falan falan hepsi gitti. Neyse yenisi gelir. Yenisi gelene kadar idare edeceğiz. Nerede Muharrem? Geliyor mu lan Muharrem? Nerelerdesin aslanım benim? Muharrem bu arada 100'e sabit geliyor. Hani her zaman 100'e sana var, böyle 100'e kadar çıkıyor. Ancak biz de buradan ne kaptırırsak öyle gidiyoruz. Mesela şu an 175'e geliyoruz. Zafer'e Elantra'sıyla İşte bu ya. Abi böyle araba dedim böyle dayak yiyecek. Oh, hem vurdu hem üstünden zıpladı. Ne bu, uzun eşek mi oynuyorsun sen kardeşim? Git bakayım, arabaya bakacağım. Gel kuzum gel. Gel seni bu hayattan kurtarayım gel. Çalışacak mısın? Çalışıyor mu? Çalışmıyor. Çalışsa zaten sıkıntı. Gerçekten bu seriyi özlediğimi fark ediyorum. Neden mi? Abi çok güzel ya. Vallahi 10 numara değil mi ya? Şuna bak. Ay. 10 numara 5 yıldız ya. Şunu aslında buraya koysam. Dur. Bunları yaptığım arabaları yana koyayım. Tamam, öbürünü çıkart artık, yapacak bir şey yok. Yan yana koyayım. En son çalışan araba eğer kalırsa, yani bir tane bile araba çalışırken kalırsa onunla kafa kafaya vurayım. Nasıl fikir? Çok güzel. Yani kafa kafa derken bunları yandan hepsine vurayım. Öyle yapayım. Yürü bakayım. Infinity. Bu da Efe'nin. Çünkü eski Efe'nin iki tane, hani Efe böyle diyeyim. Efe Infinity Efe. Zibidi paketi var. Bir de normal var. Bu normal olanı ama Zibidi paketiyle aynı. Bu da Efe yani. Kanalda zaten kolunu çarpsan, elini sallasan Efe'ye denk geliyor. Kanalın yarısı Efe. Oha 190, 200, 200 de geliyor, 200. Uf, şu manı biri ağzımı kırabilir. Uf. Oha, man zıpladı. Lan manı nasıl zıplattın sen? Ulan vicdansız. Oğlum onu nasıl yaptın lan? Dur dur yeter. Sakin ol. Sakin sakin kuzum sakin. Muharrem dur kuzum. Dur Muharrem. Muharrem sen yan yat. Bunu bana bırak. Hadi sen devam et Muharrem. Sen devam et gitmene. <laughs> Ben arabayı biraz incelemek istiyorum. Anam dur lan, düz dur. Oğlum araba düz dur lan. Düz durur musun kardeşim? Bakayım çalışacak mı? Çalışmayacak gibi. Bu dönen parça ne? Arabanın içindeki motorun şeyi böyle dönüyor. <laughs> Bunu tutabilir miyim acaba? Yok tutamam. O öyle denmeye çalışıyor. Ama bir şeyi var yani, böyle bir çabası var en azından. Hani ben çalışacağım ama inşallah. <laughs> İnşallah çalışacak. Tamam neyse. Daha fazla zorlamayacağım seni. Gel. Gel kuzum gel. Tamam, sen burada çalışmaya çalış. Ben gidiyorum diğer araba yapmaya. Zibidi paket Efeci kardeşimin arabası. Anam Muharrem hala geliyor mu lan? Tutun şu küçük enişteyi. Muharrem buraya kadar geldi. Oğlum Muharrem bir dakika. Muharrem. Muharrem geliyor. Muharrem geliyor. Muharrem yavaş gel. Oğlum bu gider şeye vurur lan. K'ye vurur. Neyse ben şöyle yeri yollayayım. Vurmadan geri gitsin yuvasına. <laughs> Hadi bakayım Jaguar. Bak Jaguar'a güveniyorum. Bu konuda çok güçlü bir araba. Belki Van Kamyon'u böyle alır atar bir köşe, o derece yani. Hadi bak, oha 220, 230, 240. Oha 250. 60. Çüş. Lan ne yapıyorsun sen manyak? 280 ile geldi bu. Of. <laughs> O kadar hızlı geldi ki. Hani Bir dakika. Abi içten yapacağım bu arabayı. Vallahi işte yapası var. Çok hızlı gidiyor. Bakalım nasıl bir böyle bir üzerimize gelince ne olacak merak ediyorum. Güzel olur. Değil mi? Bundan hızlı bir araba var mı? Aa şey var lan. Hatta İsmet'in Lamborghini'si var. Zaten bir bölüm vardı bu, bir hafta 10 gün önce çekmiştim. Unuttum adamın ismini diye. <laughs> Hatta İsmet'in ismini nasıl unuturuz lan? Aa, o dedi. Bütün az kadro yazmış yorumda abi Hatta İsmet'in dedi. Of fena. Korkutucu. Yemin ederim korkutucu. Aha. Ne dedim ben? Demedim be. Abi bir Jaguar devirirse devirir demedim mi? Dedim değil mi? Abi size devirdi. Abi bu kadar hızlı gelir mi ya? Çalışacak mı? Çalışmıyor. Niye çalışmıyor kuzum sen? Alt üstü sana bir kamyon çarptı. <laughs> Lan böyle ya böyle ufak tefek şeylerde takılacaksan söyle de bilelim, bilelim yani ya. Baksana. Arabanın az bir şey yamuldu yani. Bunu ikinci elde kullanmıyorum. Arabayla olduğu yere dönmeye çalışıyorum. Mesnevi'den ders almış. Oha araba düştü lan. Gel lan gel. Araba nereye gitti? Kal burada bakayım. İyisin, iyisin, iyisin. Gerçekten çok iyisin. Şimdi senin bu sağlamlığı gören herkes seni isteyecek. Ben vermeyeceğim. Neden? Çünkü önüne gelen seni isteyecek. Geç. Ha dostlar, daha demin yanında ne yazdı gördünüz değil mi? Abone ol, like at, yorum yap falan bir şeyler yazdı. Evet dostlarım. Kanalı yeni geldiyse ve hala abone değilsen hemen şu yan taraftan abone olabilir, like atabilir, yorum yapabilirsiniz. Bu da benim için çok önemli çünkü desteklemek çok iyi bir şey. Siz de yapın yani. Bir bakın Grand Cherokee sessiz olan Ceryan modeli. Araba bozuldu ya. Sesi gitti. Ama bu da hızlı. Oha. Abi sen nasıl bu kadar hızlandın ki? Oha. Yuh. Hıza bak. Oğlum sen susun susun kendine. Oha 300. O 310. Oğlum böyle nasıl hızlanabilirsin lan sen? <laughs> Bu Muharrem itiyordu az kaldı ama yandı lan. Yanıyorsun. Yanıyorsun. İkisiniz beraber yanıyorsunuz. Bakayım. Oy burası da yanıyor. Aa, hangisinden duman çıkıyor belli değil ya. Mandanla mı duman çıkıyor? Şeyden mi? Cipten mi? Bilmiyorum ama çok güzel yanıyor. 10 var. Rekor burada ya. Net bir şekilde söylüyorum. Bu arabaya geçebilecek araba orada yok. Yani Hamas biraz dertli. İkisi de kamyon. Tamam ne olacağı hiç belli değil ama <laughs> Muharrem bozmuş. Baksanıza adam olduğu yerde kaldı. Gaz basıyor. Muharrem kuzum. Ses yapma kuzum, ses yapma. Kalk lan kalk, başını eğme lan. Lan eğme lan. Oğlum manyak kalk lan kalk. Lan kalk kalk kalk. Kalksana oğlum. Dur motoruna bakayım senin. Heh, şöyle motoruna bakayım senin bir kere. Hiç bugüne kadar Muharrem... Ana ilk defa manın kafasını kaldırdık desem. Hiç motoruna bakmamıştık bugüne kadar. Bir dakika.
Ben hatırlamıyorum. Daha önceden bakmış mıydık Muharrem? Bakmadık diye hatırlıyorum değil mi? Oh, dorseyi de kaldırdık. Oğlum şu motoru bir çıkar. Bu şanzıman mı motor mu o bile belli. Biz bunu koyalım. Yerinde durmuyor. <laughs> Durmaz tabi. Ben de olsam ben de durmam. Geç. Hadi bakayım Kamaz. Namını yürüt bakayım. Geçen gün iğrenç bir performans sağladın. Bugün ne yapacağım bakalım. Lan vites düşürüp düşürüp durma. Lan man. Ay, Kamaz ne yapıyorsun oğlum sen? Böyle gideceksen yandık bize. Bir dakika. Sana şöyle bir değişik bir şey yapayım hemen. Böyle bir şey yüklesek ne olur? İnşallah bu hızlı gider. Vites 2'ye alana kadar araba 2-3 kere vites 1'e alıyor. Ona lan parçası çıktı. Vay arkadaş, araba bozuldu değil mi? Biz bunu nasıl hızlandıracağız lan? Abi bu hızlanmaz ya. Lan biz bunun hangisini alsak ki bu hızlı gider ki? Bir de şunu alayım. Yürü lan. Oğlum bu geçen gene bazen hızlanıyordu, artık hiç hızlanmıyor. Neyse artık manı bekleyeceğiz yavaş yavaş. Bu araba gitmez. Dandik ya. Bozulmuş abi senin araba. Kimindi lan bu? Biz bunu Hamza'ya vermiş. Hamza. Araba gitmiş kanka. Yapacak bir şey yok. Manı bekleyeceğiz. Bu gidemiyor. Man gelsin vursun. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Kapak resmini de seni kullanayım da sen gör. Dayak yediğini herkes görsün. Abi kapak boş ver. Oğlum bu ne? Araba ittirme yarışı mı yapıyoruz? Tamam hadi. Oha. Oha. Bak hızlı gitmiyor ama itiyor yani. Güç desen var. Vites 3'e taktı. Normalde gitmiyor. Geri geri iterken adamı gitmeye istedi. Ben seni anlamadım kardeşim. Vallahi seni anlamadım. Sen şöyle gel. Tamam seninle uğraşmıyorum. Ama seni kapakta kullanacağım söz. Seni kapakta kullanacağım çünkü ne zamandır kullanmıyorum Hamza'nın arabasını. Bari kapakta kullanayım. Değil mi? Öyle yapayım. Geç. Bu ne lan? Bu ne alaka burada? Ha, sıralama bozuldu değil mi? Neyse. Yürü bakayım Kia. Bu Optima ne F'nin ne Mustafa'nınki. Bu farklı modeli. Dedim ki bu sefer değişiklik olsun. İçi böyle değişik bir araba. Çünkü ışıkları yakınca ekranı falan geliyor. Güzel. Fena değil. Hoştur. Ama boştur. Neden? Camlar böyle siyah siyah. Film çekmişler. İçeriden dışarı. Dışarıdan içeri gözüküyor, içeriden dışarı gözükmüyor. Tam tersi yapmışlar. Ters takmışlar filmleri.
Üf fena. Abi. Tamam. Tamam kuzum. Kuzum tamam. Dur yavrum. Dur kuzum. Kuzum sakin ol. Tamam geçti. Oğlum arabalara geldik lan, dur lan dur. Ben seni nasıl durduracağım şimdi? Dur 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 dur. Oğlum bırak arabayı. <laughs> Muharrem dur kuzum. Arabayı bırak. Muharrem. Heh, şöyle yan yat bakayım. Çok konuşma. Muharrem arabayı bırak kuzum. Muharrem arabayı bırak. Arabanın oha. Direksiyonu alttan çıktı. Olsun. Farklı bir bakış açısı olur. Artık bu arabayı böyle süreceğiz. En azından direksiyon hala dönüyor. O da bir şey. Böyle dönmeyen arabalar var direksiyonu. Oğlum alttan nasıl çıktı lan? Artık nasıl vurduysa bu araba. Adam ters döndü. Adam mezarında ters döndü. Daha ne olsun geç. Bu baya kötü bir performans gösterdim lan. Hiç sevmedim seni. Bilelim ki ya Mustafa'yı çıkardım veya Efe'yi çıkardım. Neyse. Yeni ladamız hayırlı olsun. Kanalın yeni ladası güzel. Yeni gelmiş siteye de yeni gördüm ben de. Yani fena değil. Azerbaycanlı kardeşlerimize bir adet daha araba hediye vermiş olduk. Benim hoşuma gitti araba açıkçası. Böyle küçük arabaları zaten seviyorum, böyle yumurta kasa. 10 numara değil mi ya? Dön bakayım, dön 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 dön. Oh. <laughs> Ön tamponu vurdum, hemen çıktı tamponda. Hadi. Dur bakayım şöyle biraz lastik yakalım. Hasar güzelmiş lan. Bir de Muharrem deviriyormuş. Hyundai'nin bizim yumurta kasaya çok benzettim ben bunu. Öyle diyeyim. Hadi bakayım. Oğlum bunun benzin niye yarıdan başlıyor? Kim hortumladı lan bunun benzinini? Bütün arabalar full başlıyor. Bu niye böyle yarım başlatıyor benzini? Yarım değil de yani. Az. Benzin çalmışlar. Yaparlar. Ulan bu az kadrodan her şeyi beklerdim de benzin <laughs> dızlamasını beklemezdim. Video sırasında benzinsiz kaldım düşünsene abi. Ana çok kötü olurdu. Çok değişik olurdu. Güzel de olurdu ama hoşuma da giderdi yani. Uğur bakayım daha yolu şöyle. Ne yapıyoruz? Oh. Bir de çalışıyormuş hala. Tamam oğlum tamam dur. Adamı nereye attın? Oğlum adam nereye attın lan? Adam öldü. Adam güzel öldü. Vallahi hiç çalışmıyor. Bakın içi de yok. Ama olsun. Yakıştı. Yakışıklı oldu. Gel bak şuraya. Yani fena değil. Lan bu ara Mert'ten sesi çıkıyor lan. Biraz sesi olan. Ata İsmet kardeşim. Geçen gün arabanı söylerken seni unutmuşum. Kusura bakma kardeşim. Olur öyle şeyler. Zaten sıkıntı yok. Yazmıştı, hatırlıyorum yorumunu. Ama olsun, o kadar has kadrosun. Yazıyorsun yorumlarda, hep görüyoruz. Seni nasıl unuturuz bilmiyorum. Ya bayram sonrası öyle bir yorgunluktan diyelim. Kendimizi affettirelim. Araban güncellendi. İçi falan bayağı güzelleşti baksana abi. Ama dışı güzel değil. Yani dışın şu ön camında ufak bir sorun var gibi. Bak.
Dışı şuna beraber. Aslında bu güzelleşmişti, tamam mı? Çok güzelleşmişti hatta. Bu 2-3 gün önce bir tane güncelleme geldi ya. Troll güncelleme. Abi çok güzel değil miydi arabalarla ya? Neyse o güncellemeden sonra bunun dış camlar gene sıkıntı oldu. Bilmiyorum, inşallah bu güncellemelerle şu modların camları artık bir senkronize olur da modcular da artık hep bir camdan ilerlerler. Neyse yapacak bir şey yok. Adamlar yapmış. Arabanın sesi yok ama egzoz patlatıyor. İşte kalite böyle bir şey. <laughs> Ses yok. Sessiz Lamborghini mi olur lan? Lamborghini Murphy. Yürü bakayım aslan parçası. 6 vites. Bunun vitesi eksilmiş, küçük olmuş. 270 boom. Of dedim bu alttan geçer diğer taraftan çıkar diye bekledim. Devirir mi? Ulan biraz daha hızlı vursaymışız devirirmiş ha. Muharrem dur, yabancı değil. Muharrem. Bu tanıdık oğlum. Ana durdu lan. İlk defa söz dinledi lan Muharrem. Muharrem arabayı bırak. Muharrem dur kuzum, dur dur. Arabayı bırak kuzum dur. Oha çalışıyor. Abim onu bunu bırakın. Eğer bu haftada çalışan bir araba varsa o kalitedir. Kim ne dersin, günün birincisi artık bu. <laughs> Yalansa doğru desin. Hadi bakayım. Bence birinci bu aga. Yalansa doğru de kanka. Hak etmedi mi? Hak etti diyenler beğensin. Hak etmedi diyenler geri beğensin. Böylelikle beğeni yaptıralım. Beğeni önemli. Geç. Birincimiz bu. Lamborghini. Kim ne derse desin. Çalışıyor mu? Çalışıyor. Ben ona bakarım. Bak hala çalışıyor. Bak pati lastik yakacak. Tekerler yere değse gidecek ama yere değmiyor işte. Yapacak bir şey yok. Yürü bak. Orhan Aşçı. Küçücük lastikleri var. Kocaman arabası var. Ama arabası 10 numara. Şuna bak ya. Kaliteye bak. Böyle bir güzel bir arabaya bu lastikler olur mu? Olmaz. Dızlamışlar. Hala getirmedi asla durum. Abi dedi muayeneye gireceğim. Arabanın lastikleri lazım oldu dedi. Aldı götürdü, bir daha da getirmedi. Olur öyle şeyler. Biraz hızlı yapayım hadi bak. Ha bunu yandan vuracağım şöyle. Biraz da oh. Bu büyük arabaya belki takla attırır diye düşünüyordum. Ve attırdı. Güzel düşünmüşüm. Çalışıyor mu? Çalışmıyor. Çalışırsa sıkıntı zaten. Nasıl çalışsın? Şuna bak. Ne hale geldi. Vay arkadaş. Nasıl bilirdin? İyi bilirdim. Nasıl bilirdin? Daha iyi bilirim. Bir bakayım Lexus. Dur. Nasıl bir gösterge ya? Şu arabanın göstergesi hiç hoşuma gitmiyor. Böyle bir gösterge mi olur abi? Sarı sarı bir şeyler var burada. Göz yanıltıyor tamamen. Çalışmıyordu zaten. <laughs> Neyse. Hiç sevmedim seni Lexus.
Gene linçleneceğiz ama yapacak bir şey yok. Dostlar bu gerçekle bir bağlantı yok yani bu videonun, değil mi? Lexus sever tayfacı belli linçleyecek ama bu bir oyun olduğunu unutmamak lazım. Bu da oyuna yapılan bir mod. Ben modcunun yaptığı arabaya laf ediyorum. Gerçeğine laf etmiyorum. Bu yüzden bana kızmayın. Bu oyun, bu da o modcunun yaptığı bir mod. O yüzden öyle işte. Tamam dur kuzum. Dur. Kuzum dur. Kuzum dur aslanım. Gel şöyle hızlıca seni de geçeyim. Geç. Ve son araba. Kaliteli soy ismi. Yürüyen dev. Ne desem bilemedim. Yürü bakayım aslan parçası. Ulan tek vitesi 135 basıyor araba. Daha ne yapsın? Of. Çok güzel vurdu ya. Allah on numara vurdu. Evet dostlar, hızlı bir bitiriş yaptım çünkü uykum geldi ya. Yalan söylemeyeceğim. Harbiden uykum geldi, uyuyacağım. Bugün bir daha erken video çekiyorum. Harbiden uykum geldi. Bir yatayım ben, güzel olur. Neyse dostlar, tekrar bir hatırlatma yapayım. Bu kanalda yapılan videolar, bütün videolar gibi bu videoda tamam bir hayal ürünü olduğunu unutmamak lazım. Ben kanala mizah amaçlı bir video çekiyorum. Sizler de izliyorsunuz. Buradan teşekkür ederim diyelim. Nasıl bir bitiriş yapacağımı şaşırdım ya. Neyse bu video işte de bir mizah amaçlı yapılan bir videodur. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hiçbir araba, hiçbir markaya burada laf ettiğimiz değil. Oyuna yapılan modlara biz laf ediyoruz. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.